Bardağı geçirebilen kazanır.
Yapamayacak ki, yapamayacak ki, yapamayacak ki, yapamaz.
Evet, tutsana.
Yapamaz ki.
Gir artık.
<laughs> Ah, hadi lan.
Bir yapan kazanır olsun çünkü kimse yapamayacak herhalde bunu. Hiç mücadele yok yani aşkım da.
Ah, elim acıdı.
Aşkım sende mücadele yok, mücadele, eline dikkat et.
Ettim mücadele olmuyor.
Mücadele et bak, seyret beni. Güzel atsan girerdi.
Ay!
Dur.
Ne yapıyorsun? Ya o elini soktun devreye.
Ya.
Ay giriyordu Allah. Yapamadım.
At bitireyim.
Bir, iki, üç. Bitiririz.
Ay.
<gasps> Nasıl attım? Al.
Ee?
Ay.
Ah yapıyordu ya. Ya sokmuştuk kafası.
Ah. Sen kazanmadın, benim atışımla kazandı diyebiliriz.